Ve çok önemli bir mesele Ağustos oldu. Gelecek ayda tatil, Eylül. Herhalde bana ekipten cevap vereceksiniz. Yahut da siz verin, siz de baş yönetimdesiniz. Yani topu başkanımıza atmayın. Ben bugün cevap bekliyorum sizden.
Neyin cevabını bekliyorsunuz?
Söyleyeceğim şimdi. Ben geçen soru önergesi verdim ya, onun da cevabı gelmedi bana. Dedim ki şu Villakent yapıyorsunuz ya. Şu Villakent'i ben 2 ay önce resmi müracaat ettim. Dediler size salı günü vereceğiz. Ondan sonra meclise geldim, sen dedim başkanım belediye başkanı gelecek. Bugün Ağustos. Temmuz, Ağustos tatil, Eylül'de zaten Eylül'e kadar bitirirsiniz herhalde, bir şey kalmaz. Şimdi başkanım lütfen burada yetkili mi var? Siz mi verin? Bugün bu cevabı bana verin. Şu Villakent'te ne yapıyorsunuz? Ne şekil yapıyorsunuz? Nasıl yapacaksınız? Nasıl olacak? Bunun bilgisini bize verin. Bugün sizden bekliyorum bunu. Protokolü bekliyorum. Yaptığınız protokol nasıl? Ben çünkü soracağım sorularımız var. Bizim çekincelerimiz var burada. Çünkü ben protokola 7. ayda şartsız şurtsuz olur vermişim. Ama projeyi de bilmek benim hakkım. Yani 3 ay sonra bana getirirseniz hiçbir anlamı da kalmaz başkanım. Bugün sizden bekliyorum bunu.